Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şev kesimine başlayacağım. Şurada bir yerimi yapmaya çalışıyorum. Düz bir alan olacak arkadaşlar. Yani bu dönen yeri nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben de fazla şev kesen bir insan değilim. Yani bilmemek yanlış değil arkadaşlar. Öğrenmemek yanlış. Ayıp. Ben şimdi şev kestim ama ya burada da mesela bakın şurayı başladım böyle ama burada nasıl döneceğim bilmiyorum. Makinanın yerini mi yapamıyorum? Yani çözemiyorum o kısmını arkadaşlar. Şimdi şöyle bir başlıyorum. Şimdi bu kıvrımı nasıl yapacağız onu çözemiyorum hala işte. Ben de sizinle beraber kesiyorum arkadaşlar bu şevleri. Daha öncesinde fazla bir şev kesmişliğim yok. Bir kere yolda kestim. O da çok güzel olmuştu. Bu taş nereden çıktı ya? Taş. Bir başlayacağız, şevimizi bozuyorsun ya. Böyle üstten bir vuracağım. Bundan sonra da buna göre keseceğim arkadaşlar.
Biz en güzelini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Tırnaklar da küçük. Hemen girmiyor derine. Güzel oluyor. Bu tarafı yaptık. 3-4 kere de istiyor yani.
Biz bu işi yaparken arkadaşlar bakın, emeğimizi yani gözümüzü, kolumuzu, gücümüzü, her şeyimizi buna katarak yapıyoruz. Sevgimizi, bir tane Ricardo diye biri var şeyde, Instagram'da. Abi adam şev için yaratılmış ya. Şev kesiyor, böyle V olan yerleri kesiyor. Buradan böyle iniyor, buradan böyle iniyor, buradan böyle iniyor falan. Yani süper şovlar yapıyor. Ama malzeme yani çok güzel. Hem malzemesi güzel. Burayı bağlayacağım. Bakın. Burayı bağlayacağım arkadaşlar. Rahat olun. Ama onun videosunu atmayacağım. Güzel olmazsa atmam. Yani kendim beğenirsem atarım. Düzde kesiyoruz. Düzde sorun yok. Daha bu aşağıya kadar inecek arkadaşlar.
Aa.